Evet, selamlar. Yeni bir videodayız yine. Aslında oldukça yoğun bir hafta olacak hepimiz için. Kritik günler var. Pazartesi günü NATO zirvesi var. Çarşamba günü FED toplantısı var. Perşembe günü bizde içeride merkezin yapacağı faiz toplantısı var. Bunların hepsini yakından izleyeceğiz. Enteresan hareketler oldu. Geçtiğimiz hafta burada dolarda çok hızlı bir düşüş var. Tam 50 günlük ortalamaya kadar geldi. Hatta hafif onun da aşağısına da sekti, indi. Fakat yeniden yukarı doğru tekrar bir alış oldu. Biraz bunlar hakkında bir yorumlar yapacağız. Haftalık hisse, yani hani hareketli olmasını tahmin ettiğim hisseleri de şunu da alalım, unutuyorum çünkü haftalık hareketli olmasını beklediğim hisselerde sonda olacak. Bunu da söylemek isterim. Hani haftalık şirket haberini alıyordum. Bunlarla ilgili yorumlar yapıyordum. Onu bir süre yapmayacağım çünkü iki tane sebebi var. Birincisi hem haftanın bu gününde gelecek haftaya yönelik bir piyasa videosu yapmak daha oturaklı olabiliyor. Çok daha iyi olacağını düşünüyorum. İkinci sebep de şu: ben şirket haberini alıp yorumlamayı amaç ederken sanki o şirket haberini söylediğim hisseyi ben öneriyormuşum gibi bir algı oluşmuş. Bazı mesajlar aldım onlarla ilgili. O yüzden biraz da canım sıkıldı. Yani ben aslında sadece şirketle ilgili bir haber var. O habere bir yorum yapıyorum. Yani herhangi bir öneri falan yoktu. Hatta videonun ilk başında bir cümlem vardır benim. Yani bilgilenmeniz için söylüyorum, ilgilenmeniz için değildi diye. Fakat onu doğrudan bir hisse önerisi gibi algılayanlar var. Gittik aldık, senin yüzünden zarar ettik diye bana yazanlar var. Maalesef bu mesajlar her zaman olacak. Bizler de bunlara zaten <laughs> alışkınız, biraz da öyle. Evet, şimdi yarın NATO zirvesi var. Ve NATO Liderler Zirvesi bu. Bu sene NATO aslında müttefiklik ilişkilerinin daha da güçlendirilmesi ana felsefesiyle buluşuyorlar. O yüzden yani biraz daha ılımlı bir zirve olması yönünde bazı beklentiler ister istemez oluştu. Geçen haftada da mesela Liderler Zirvesi'nde Erdoğan'la Biden arasında bir ikili görüşmenin olacağına yönelik haberler olumlu olarak algılandı. Hatta bazı yerlerde S-400'lerle ilgili işte bir anlaşmada olabilir mi acaba şeklinde çıkan bazı haberler vardı. Bunlar da bayağı iyi bir etkileşimler yarattı. Enerji haberleri, bulunan yeni enerji kaynaklarıyla ilgili haberler, altın madeniyle ilgili haberler, bunlar sanıyorum biraz daha olumlu etkiler yaratmış olabilir ama bence en önemli olumlu etki yani lira üzerinde doların böyle aşağı düşmesinde hem bu liderler zirvesine yönelik oluşan bu hava var. İkincisi de bence işte bu aşılamalar ve vaka sayılarının düşmesiyle beraber turizmin canlanacağına yönelik algılamalar. Bence bunlar çok çok önemli. Çünkü kurda bence en önemli sorun döviz arzına yönelik oluşabilecek haberlere çok hassas. Turizme yönelik bir haberde döviz arzının artacağına yönelik algılanıyor. Bu da önemli bir faktör. Elbette ki Fed'in ve ECB vardı geçen hafta biliyorsunuz. Enflasyon vardı Amerika'da. Fed hala hem ECB hem de Fed ısrarla bu enflasyonun geçici olduğunu, aşağı doğru enflasyonda düşüş olduğunu yinelediler. Bu tabii gelişen ülkeleri de olumlu şey yaptı, etkiledi. Gelişen ülkeler endeksinde bir yükseliş oldu. Biz gelişen ülkeler içerisinde olumlu yönde ayrıştık. Haftalar hatta aylar sonra. Arada bir yapıyoruz bunu böyle. Bu da böyle bir haftaydı. Bize de bu yansıdı. Hem borsa endeksimiz olumlu yönde ayrıştı hem de dolar olarak da yani liranın dolar karşısındaki güçlenmesi olarak da olumlu yönde ayrıştık. Şimdi yarınki zirvede iki tane senaryo var. Yani şu ana kadar iki tane fikir var. Onlardan birisi bu S-400'lerle ilgili işte Türkiye'nin sadece ulusal güvenliğini ilgilendiren çok acil bir durumda bunu kullanacağını ifade etmesi ve istiyorsanız işte İncirlik'e alalım, orada da bir sizin de gözünüzün önünde olsun yani şeklinde bir olay olacağı yönünde bir haberler vardı, bir fikir vardı. İkincisi de bir yaklaşım da şu, yani yarın yapılacak olan zirvede Türkiye ile ABD arasında yeni bir sayfa açılmayacak. Her şey olduğu gibi devam edecek. Her iki lider de bu görüşmenin tek bir anlamı olacak. İşte her iki lider de iletişime hala açık olduğunu göstermiş olacak. Ama şu anki ABD ve Türkiye arasındaki bu soğuk sürecin devam edeceği yönünde olacak. Ben açıkçası bu ikinci yerdeyim. Yani yarınki zirveden sonra Türkiye ile Amerika arasında yeni bir sayfa açılmayacağını düşünüyorum. S-400'lerle ilgili çok ciddi sorunlarımız var. Yani her iki ülkenin geri adım atması icap ediyor ki Ki öyle bir sinyal de yok. Görüşme olacak. NATO zirvesi bu. Liderler elbette görüşecek. Bizler işte söyledik, ilettik diyeceğiz. Amerika'da yapıcı bir görüşme oldu diyecek diye tahmin ediyorum ve böyle de bu zirvede geride bırakılacak. Yani aslında benim görüşüm bu. Bu konuşmalar, yani bu zirvenin ardından yepyeni bir dünyaya da uyanmayacağımızı tahmin ediyorum ben. İkincisi, çarşamba günü Fed var. Fed toplantısında bir faizlerde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Fed bu arada bu toplantısında ekonomik tahminlerini de yayınlayacak. Onları da bir alacağız. Hani yıl sonu enflasyon öngörüleri yeniden yukarı mı revize ediliyor yoksa tutuluyor mu, bunlar da önemli olacak. Ve tabii ki başkanın yapacağı toplantı ve orada vereceği mesajlar önemli olacak. Mutlaka o toplantıda bu son gelen enflasyondan sonra sıkılaştırma olacak mı diye bir hikaye var. Bir öngörü var şu anda, hani Temmuz ayı gibi, Temmuz, Ağustos gibi Fed'in sıkılaştırmaya başlayacağını açıklamasını yapacağı, tahvil azaltımına da yıl sonunda adım atacağı yönünde bir şey var. Bakacağız, izleyeceğiz. Yani ben o konuda çok Fed'in elinin güçlü olduğunu zannetmiyorum. Ekonomik veriler çok iyi değil aslında. Yani şu anda bu paketlerin etkisiyle birlikte ciddi bir hareketlenmeler var. Ama piyasalar bunu görmek isteyecektir. Fed de bunu izlemek istiyor. Yani bu enflasyon hakikaten onların öngördüğü gibi geçici bir şekilde mi de yükseliyor yoksa hakikaten düşecek mi? Bunun için de en azından Temmuz, Ağustos, Eylül gibi 3 aya ait rakamları da almak isteyeceğini tahmin ediyorum ben. O yüzden yani şimdiden çıkıp da işte biz azaltmaya gideceğiz, azaltmak için hazırlık yapacağız gibi bir açıklama olacağını zannetmiyorum. Ki yaparsa işte o zaman muhtemelen gelişen ülkelerin aleyhine ciddi bir fiyatlama olacaktır. Bizde kur içeride yeniden yükselecektir. Borsalara da ciddi satışlar olacaktır. Perşembe günü Merkez Bankası var. Faizi 19'da sabit bırakacağını, ellemeyeceğini düşünüyorum. Ve yani enflasyon hala bizde içeride biliyorsunuz yükseliyor. Yani Eylül'den önce enflasyonda net bir aşağı doğru hareket gelmeden faizlerde bir indirime gitmesini tahmin etmiyorum. Ederse de yanlış bir hareket olacağını söylemek isterim. Yani hatalı bir hareket olur. Benzin dökmüş oluruz yani tam anlamıyla bunlar. Ama turizmle ilgili gelişecek olan olaylar. Bunlar galiba biraz daha artacak. Bunlar iyi etkileyebilir. Yani bu haberlere ihtiyacımız var. Enerji kaynaklarıyla ilgili gelen haberler hani güzel de haberler oluyor şeklinde algılıyoruz. Yani bugünün haberinin hani yarına etkisi yok bunun. Yani bunlar bulunacak, çıkarılacak, edilecek 3-4 sene sonrasından söz ediyoruz. O nedenle bizim için bunlar da önemli olacak aslında. Ve bu şekilde haftayı bitireceğiz. Şimdi endekste bazı şeyler var. Onlarla biraz bir ilgilenelim. Bakınız bu bizim endeksimiz ve izlediğiniz gibi şu anda aslında iyi bir hareket yaptık. Yani kırmızı 50 günlük ortalamaydı, yeşil 22 günlük ortalamaydı. Bu ortalamaların üzerine çıktık, güçlendik, güçleniyoruz da bu gayet güzel. Tam burada gördüğünüz gibi 1400 neymiş o, okuyayım size, 1465 var direnç. Aşağı yukarı 22 haftalık ortalama da oralarda. Önemli bir nokta. Bu seviyeyi aşabilecek miyiz, aşamayacak mıyız? Önemli olan bu. Bu seviyeyi eğer aşarsak ve üzerine de yerleşebilirsek endeks 1511'deki şurada bir gebimiz var. Gördüğünüz gibi oraya kadar bir hareket edebilme şansına sahip olabilir. Bizim için önemli olan bu. Buraya dek gelmiş bir endekste bu çizgiye bu kadar yakınken gelen bir endekste alım yapılır mı? Taktiksel olarak yapamazsınız ve yani yapmamalısınız da. Mesela şu anda 1460 aldınız geçecek diye, geçemedi. Aşağı doğru indi. Ne yapacaksınız? Yani buradan bir alım yapıyorsanız işler yolunda gitmediği zaman ne yapacağınızın cevabını da vermeniz lazım. Alırım, kırmazsa da buradan satarım. Bitti. Ya da ikinci bir yaklaşım ki ben her zaman ondan yanayım. Buraya kadar gelmişken kırmızı çizginin üzerine çıkmasını beklerim. Yerleşiyor mu, yerleşmiyor mu? Yani geçici bir heves mi, değil mi? Onu bir anlarım. Baktım güçlü, havada güzel. Dönerim, kırmızı çizginin üzerindeyken alırım. Hocam o zaman daha yukarıdan almış olmuyor muyuz? Evet, daha yukarıdan almış oluyorsunuz ama emin olmuş oluyorsunuz. En azından bazı riskleri bertaraf etmiş oluyorsunuz öyle. Elinde hissesi olanlar ne yapabilir? Yani eğer kısa vadeliciyseniz, tabii bu yorumlarımın hepsi kısa vadeciler için arkadaşlar. Uzun vadeciyseniz bunları dinlemek. Yani bunlar size göre değil. Türlü türlü şeyler var, yapılabilir. 1465'e yakın yerde hissenizi Azaltırsınız, %50'sini satarsınız. Baktığınız 1465'i aşamıyor, yapamıyor. Geri kalan %50'yi de o zaman satarsınız mesela. Ya da direktman hepsini satarsınız. 1465'in üzerine çıkıp yerleştiğini gördüğünüz zaman dönüp yeniden alırsınız. Ya da üçüncü bir yol, hiçbir şey yapmazsınız. 1465'i geçip geçemeyeceğini izlersiniz. Geçiyorsa sıkıntı yok, yolunuza devam edersiniz. Geçemediğini anladığınız zaman da hepsini birden satarsınız ve o şekilde trade edebilirsiniz. Şimdi bankalar, bankacılık endeksi benim 26 Mayıs'taki yaptığım bankalar sürprize mi hazırlanıyor videosundan bugüne %8 yükseldi. Yani sürprize mi? Sürpriz yaptı aslında. Hani bankalardan herkes ümidini kesmişken biz buralardan gittik. Bakın 1053'te ne kadar ciddi bir dip yapmış. Hatta bir üçlü bir dip yaptık. Oradan sonra tekrar yukarı doğru şöyle alalım, daha güzel olur. Ve gittik. Şimdi geldiğimiz yerde önemli bir noktadayız. Tam haftalık ortalamalara yaklaşıyoruz. Bakın 50 günlükle 22 günlük çok yakın. 1273'lerde, 1274'lerde. Şu an bankacılık endeksi 1240'larda. Yani ben bunu hesap ettim. %2.6, %2.5 gibi bir mesafesi var. Yani biraz hani artık dikkat etmekte fayda var. Bankacılık endeksinde ya da bankalarda artık satış vakti yaklaşıyor olabilir. Hani almak için geciktiniz açıkçası. Hani o videodan sonra bankalarda bir pozisyon açanlar bayağı ciddi getiriler elde ettiler. Garantide özellikle Akbank'ta güzel hareketler oldu. Ama şu ortalamalar çok yakın ve MACD hala sıfırın altında, çok da güçlü yerde değil. Günlüğüne baktığınız zaman günlükte yani şurası önemliydi. Kırdık burayı 1206'yı ve yukarı doğru bir hareket ettik. Ama hani her zaman kırdık diye hareket etmekte çok şey değil. Hani gidiyoruz fakat şurada şu siyah çubuk hani siyah bulutlu bir havayı bize ifade ediyor. Bulutlu bir formasyon getirdi. Yarınki seyir önemli oluyor. Yarın endeks eğer eksi yönde bir kapanış yaparsa bankacılık endeksi satışlar daha da etkili olabilir ama tabii gündem çok, çok enteresan. Dolara gelelim. Dolarda bir şey göstermek istiyorum size. Hani burada çizgi çizmek falan çok zor artık. Hani şunu çiziyorlar ama ben Ne bileyim bana hani şu kadar şuradan <laughs> geçirilen iki çizgi, bu çok anlamlı bir çizgi değil açıkçası. Onu almak istemiyorum ben. Ben her zaman ortalamalardan yana gitmeyi isteyen birisiyimdir. Bakın kırmızı 50 günlük ortalamaydı. 8.33'e. Bunun altına geldi dolar, 8.28'e kadar düştü ama bunun üzerinde ve yeniden bir tepki alımıyla beraber kapattı. Henüz 50 günlük ortalamanın altına inmeye hazır değil. MACD, RSI çok güçlü hala, buna müsaade etmez ama 8.33'ün altına iner ve orada ciddi bir kapanışlar serisi yapmaya başlarsak işte o zaman dolar çok daha ciddi yerlere kadar inebilir. Peki nereye kadar inebilir? Onu da haftalıkta bulmanız mümkün. Ya da ben size şöyle bir günlükte şurası güzel bir dip. Tam şurada bir dip çalıştık. Şurada bir dip yaptık. Çalıştık. Hani ilk başta bu da tam böyle 8'lere falan isabet eden bir yer. Haftalığını açalım. Haftalık açtığımız zaman da bakın şimdi haftalıkta çok ilginç şeyler var. Burada şu zirveyle şu zirve yukarıda oluştu. MACD'de ise bu zirveler aşağıda oluştu. Yani burada çok enteresan bir uyuşmazlık var. Ve aynısı RSI'da da var. Aşağıda oluştu. Yani bu bize geri çekilebilirim diyor. Şimdi bu siyah çubuk geri çekilebilir mi yaptı mı, bitti mi? Yoksa bir siyah çubuk daha da bir atacağız mı? Onu tam bilemiyoruz. İşte onu anlamamız için 8.33'ü izleyeceğiz. 8.33'ün altına inerse de 8'e kadar bu işin yolu var. Açıkçası onu söyleyeyim. Ama 8.33'ün üzerinde ısrarlı bir şekilde tutunmalara devam ederse de o zaman acele etmeyeceğiz. Yani inemedi dolar yükselecek diye bir yorum da yapamayız. Tekrar izleyeceğiz. Bu sefer şu yeşil çizginin yani 8.50'lerin üzerine yeniden çıkıp çıkamıyor mu bunu izleyeceğiz. Ama şöyle genişten eğer alırsak şunu şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Şurası tarihi zirveydi. Tarihi zirveyi kırmış gibi yaptı ama yapamadı. Yani bir fake attı. Tıpkı geçen yıllarda olduğu gibi. Hani burada kırdı deyip alanlar maalesef sonradan fena bir şekilde zarar ettiler. O yüzden hani birkaç gün izlemek, yerleşiyor mu yerleşmiyor mu bunu izlemek çok önemliydi. Ben her zaman ifade ediyorum. Hani dolarda alış için acele etmeyin. Satış için de çok acele etmemekte fayda var ama şimdilik teknik olarak ibre bir miktar daha satış, yani aşağı doğru düşme ihtimalinin yukarı doğru çıkma ihtimalinden biraz daha fazla olduğunu bize ifade ediyor açıkçası. Ons altında biraz bir geri çekilme hareketi yapıyoruz. Çok güçlü bir geri çekilme hareketi bu değil. Ama hani şurayı izleyeceğiz. Yani 1855'lere doğru bir düşüş olursa bana göre alım için bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Fed ve ECB'nin hala güvercin mesajları var. Ama ons altında, Forex piyasalarında işlem yapıyorsanız hani çok fazla çarşamba gününden önce bir net bir hareket yapmamakta yarar olduğunu düşünüyorum. Yani Fed'i bir alın, Fed'den sonra bir alan alsın, veren versin. Bunlar bir gitsin, ondan sonra bir fikir, bir düşünce yaratmak çok daha doğru olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Evet, şimdi gelecek hafta ne olabilir? Onlara eğer bakarsak, mesela benim ilk başta Ford Otosan bir miktar hoşuma gitti. Ford Otosan 50 günlük ortalamanın üzerine çıkıyor. MACD sıfırın üstüne çıkıyor. Yani ilginç bir hareket var ama tam şurada bir direnç var. Bakın 188.67, 188.64. Buralara dikkat etmekte fayda var ama Ford Otosan'da bir güçlenme var. Yani haftaya ben olsam bunu bir izlerdim. Kısa vadeciler için ifade ediyorum. Bakın yanlış anlamayın. Çimsa, şimdi burada bir şeye dikkat edeceksiniz. Ben mesela buradan Çimsa'yı artık çok almam. Çünkü şu ortalamadan biraz fazla uzaklaşmış. Burada bir zirve vardı. Direnç vardı 25'te. 25'in üzerine attık. Yani 24.75'ler, 24.80'ler. Bunların üzerine çıktık ve bunların üstünde hareket ediyoruz. Bu arada Paşa miyavlıyor. Duyuyorsanız <laughs> sıkıntı yok. <laughs> Bunun üzerine çıktı. Yani biraz bu çizgiye doğru gelmesini bekleyip o zaman alış yapmak çok daha iyidir. Çimsa'daki benim uzun vadeli olumlu fikrim hala sürüyor. Mavi cins güçleniyor. Ortalamanın üzerine çıktı. Bu şekilde bir hareket var. Ben biraz hani haftaya sanki maviyi biraz daha ilgilenirim diye tahmin ediyorum. Ve İşGYO'da biraz daha güzel bir hareketlilik var. <laughs> Bu arada çok bayağı sesini yükseltti. Ve İşGYO 1.99'un üzerine <laughs> kırdı ve gidiyor. Tamam. Bunun haricinde <laughs> çok bir şey söyleyemiyorum size. Bitti video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.